Konuşmadım.
Güle. Bizi burada karnıma şartı. Ama şaşkın çuna.
Evet.
Çay ki bana. Hadi kapalı fiyatı kadar mesela. Bilmiyorum. Yeterdir. Heh.
Hayvancılıktan dolayı Muş'un yaylalarına çıkıyoruz. Yaylalar çok serin oluyor. Geceler çok soğuk. Ekmek vuruyoruz, beriye gidiyoruz. Biz de sabah ocak yakıyoruz. O yaktığımız ocakların üzerinde yemeklerimizi yapıyoruz. Sonra sabah mesela ekmeğimizi falan vuruyoruz.
Çay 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 kapalı çay.
Beriye gidiyoruz.
Hadi canım hadi.
Öyle günümüz böyle geçiyor. Her gün aynı. Şimdi ekmek vuruyorum. Zor oluyor, zor oluyor da ne yapalım? Bizde de böyle.
Yayladayız, koyun sağırıq. Ondan sonra iki ön sağırıq. İki aydır yayladayıq. Hele bir ay, iki ayda dururuz. Ondan sonra iniriz köye. Köyden yine zıvva sere çıkırıq. Koyunlar oraya gider.
Abi buyur bana. Ne mesela bu geçsin.
Tane ver.
Bak. O bırak bırak.
Abi kimindir?
Aşka. Yoksa var içinde.
Ne? Günlük ev işleri yapıyoruz. Hem erkek işi yapıyoruz, hem kadın işi yapıyoruz. Ondan sonra bizde kadın, erkek fark etmez. Hepimize bir görevi görüyoruz. Hem sabah hem akşam.
Bırak, barık bırak, barık bırak.
Öğleden sonra hem de sabah üzeri. Saat onda geliyoruz, on ikide gidiyoruz buradan. Ondan sonra gidip yemek yapacağız. Sütlerimizi, hepsini, peynirimizi yapacağız. Sonra yemek, çayımızı içeceğiz. Yine biriye geleceğiz.
Hey.
Yaklaşık yirmi kilometre gidip geliyoruz. Günde iki kere.